Hani öte yandan vardır gene içinde bir kuşkusu olan. Bir de geçen bir tane arkadaş bir tane yorum yapmış. Çekemeyen kıskançlardan birisi, gevşeyen birisi. Sen diyor devamlı altın gümüş çıkarıyorsun. Ne iş falan yazmış. Topraktan senin anneni babanı falan mı çıkaracağız? Kız kardeşini falan mı çıkaracağız? Hayırdır, neyi çıkaracağız yani? Hani ne çıkarmamızı bekliyorsun? Ben arazide defineciyim. Yıllardan beri altın gümüş arıyorum. Bakır bronz arıyorum yani. Ne çıkarmamı istiyorsun? Topraktan ne çıkaralım? <laughs> Hani ne istiyorsun? Ya çok da merak ediyorsan annene git sor. Emin de topraktan nasıl altın gümüş çıkar ediyor. O sana anlatır. Tamam mı yavşak? Öyle yorumlar yapmayın sahte hesaplardan. Büyük ihtimal gene bu çubukçuların yalakaları ya da çubuk satanlar sahte hesaplarla musallat oluyorlar. Zaten benim yorumlarda şöyle bir şey var. İşte küfürlü falan yorum yapsalar, bir şey yapsalar da benim filtre var. Filtreden geçmeden onaylanmıyor. Oğlum bak, sizlere inat, çekemeyenlere, kıskananlara inat var ya. Tüm Türkiye'de herkese bu kaliteli çubuğu göndereceğim. Herkes de bir şeyler bulacak benim sayemde. Sizin o 10 milyara, 20 milyara, 30 milyara sattığınız o işe yaramaz alan taramalar, plastik kutular var ya, antenler. Onlar var ya sizin göbip göbip girsin. Anladınız mı? İpnenin evlatları. Siz istediğiniz kadar kıskanın, yapın. Bu kanal oğlum 100 bin abone de olacak, 1 milyon abone de olacak birkaç sene içinde. Sizler bana bulaştıkça sizlerin yüzünüzü de, foyanızı da benim ortaya çıkartmam boynumun borcu olacak. İstediğiniz kadar kıskanın, ne yaparsanız yapın. Ben insanlara gerçek defineciliği göstereceğim. Gerçek define çubuklarıyla da kendilerini geliştirecekler. Olay bu kadar basit. Siz var ya, sizin yatacak yeriniz yok oğlum, yatacak yeriniz yok. Hadi bu dünyada insanları kandırıyorsunuz da öbür dünyada zebaniler götünüze böyle böyle çapa sapını soka soka bağıttıracak sizi orospu çocukları. Ulan gene küfür ettirdiler bana amına kodum. <laughs> Ananızı sikeyim sizin. Dolandırıcı pezevenkler. Amınıza koyacağım, merak etmeyin. Şu kanal bir 50 bin 100 bin abone olsun. Siz o zaman göreceksiniz, nane yiyeceksiniz.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için arazideyiz. Arkadaşlar bakın hava yağmurlu şu anda. Ufak ufak atıştırıyor. Ama biz acemi definecileri bilinçlendirmek için değişik değişik videolar çekip böyle atıyoruz. Amacımız bu. Önceki videolarımda da söyledim. Bakın ben YouTube'dan para kazanmıyorum arkadaşlar. YouTube'da benim videolarımı izlerken reklam girmiyor. Reklam yok. Para kazanmadığımı buradan anlayabilirsiniz. Evet. Bunu niye söylüyorum? Yani bizim amacımız YouTube'dan para kazanmak değil. Arkadaşlar şimdi videonun başında şunları önce bir dile getireyim. Önce bir şunları zikredelim. Şimdi bazı karaktersizler bizi çekemiyor. Çekemediğinden dolayı da bize değişik değişik iftiralar ve çamur atıyorlar. Bunlardan bir tanesi Emin Şahbaz denen karaktersiz, şeref yoksunu bir insan.
Daha önce de bizi böyle birkaç çekim yaparak karalamaya çalıştı. Biz de onun hakkında değişik videolar çektik, attık. Bu bizden özür diledi. Abi bir daha yapmayacağım dedi. Hatta ben ona şöyle bir abi nasihatında bulundum. Dedim ki kardeşim kimsenin ekmeğiyle oynama. Kimsenin çubuğunu orada burada yayınlama. Bu ekmekle oynamaktır, haramdır, kul hakkıdır dedik. Tamam abi bundan sonra uğraşmayacağım dedi. Hatta başım belaya girer dedim. Kimsenin işiyle gücüyle uğraşma oğlum. Kendi gücüne bak dedim. Adam tamam abi demesine rağmen aradan birkaç ay geçmesine rağmen tekrar orada bizi, sade bizi değil. Bu sefer 3 kişiyi daha, 2 kişiyi daha katmış. Allah Tüplü Alan Tarama Sistemleri kanalının sahibi Yılmaz Bey ve Yaşar Kendirci kardeşimizin çubuklarını da orada yayınlıyor. Şimdi buradaki amaç ne? Buradaki amaç bizim üzerimizden rant sağlamak. Çünkü kendisi YouTube'dan para kazanma peşinde bu vatandaş ve bizim üzerimizden para kazanmaya çalışıyor. İzlenmesini arttırmaya çalışıyor. Türkçesi bu. Tabiri caiz bu. Şimdi arkadaşlar bu Emin Şahbaz denen karaktersiz orada videosunda bir şahsı kullanıyor. Bak o da karaktersiz ki gitmiş karaktersiz karaktersizi bulmuş. Bu karaktersiz önce o videoda bizim çubukları kullanmaya çalışan karaktersiz önce bu tüplü alan tarama sistemlerinin sahibi Yaşar Bey'in yanına gidiyor. Yılmaz Bey'in yanına gidiyor. Bu Yılmaz kardeşimiz hatta ona üzerine ince bir şeyle gelmiş oraya. Üzerine kazak mazak alıveriyor. Bizzat benim yanıma da geldi bu karaktersiz. Bakın benden de çubuk aldı. Yoksa bizim çubuğu orada nereden bulacak? Bizden de çubuk aldı. Bunları kendi anlattı bana. Yılmaz Bey böyle dürüst adam, böyle güzel, böyle temiz adam diye bize kendi anlattı. Nasıl anlattı? Evet, ince bir şeyle gitmiştim dedi. Üşüyordum, havada soğuktu dedi. Üstüme dedi bu kazağı ve bu montu verdi dedi. Bunlara rağmen adam bizden çubuk alıyor. Gitmiş Yılmaz Bey'den çubuk almış. Yaşar kendinin çubuğunu da almış. Orada bizi karalamak için adamların yaptığı plan projeye bakın. Yazıklar olsun. Karaktersizliğin böylesi yazıklar olsun. Bunun başrollerinde oynayan kim? Bu baş karaktersiz, baş şeref yoksunu kim? Bu Emin Şahbaz. Emin Şahbaz yaptırıyor bu Adanalı karaktersize. Evet, ikisi de karaktersiz. İkisinde de maalesef şeref yoksunu. Zerre kadar bunların şerefi olsa bunu yapmazlar. Bu ikisi de şeref yoksunu. Evet arkadaşlar. Şimdi bunlar aklı sıra bizi, beni, Yılmaz Bey ve Yaşar kendini kötülemeye çalışıyor. Evet, bu vatandaşların çubuğu iş yapmaya demeye çalışıyorlar. Kardeşim her videomda söylüyorum. Bakın diyorum ki her şeyimiz açık ve net. Gelin yanımıza, istediğiniz marka görüntülü cihazda götürün. Her türlü arazide, her türlü hava şartlarında, bakın şu anda yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı zaman toprakta binden fazla mineral çeşidi vardır. Öbek öbek manyetik akım oluşturur. Manyetik bir alan oluşturur. Evet, bu iş yapmayan çubuklar bunlara da gider mi? Gider. Ama ben ne diyorum? İstediğiniz marka görüntülü cihazda gelin. Her türlü arazide, her türlü makineyle ben noterden anlaşmalı her türlü teste varım diyorum. Daha bunun ötesi var mı? Varsa söylesin birisi. Evet. Ama bu karaktersizler ne yapıyor? Bizden çubuk alıyor bu Adana karaktersiz, gidiyor oraya. Evet, bu Emin Şahbaz denen karaktersizle anlaşmışlar. Orada üçümüzün, bu üç vatandaşın çubuğunu orada kötülemeye çalışıyor. O Adanalı vatandaş da o YouTube'da zaten Emin Şahbaz kendini gösteremiyor. O kadar yüreği de yok bu vatandaşta. Videolar çekiyor, sadece eli görünüyor ve çubuk görünüyor. Kendini de göstermiyor. Karaktersiz kendini göstersene. Sen nasıl bir adamsın? Sen nasıl bir satıcısın? Niye kendini göstermiyorsun? Bak biz her videomuzda kendimizi gösteriyoruz. Bak kendimi gösteriyorum. Açık ve net ol, açık ve net.
Onu bunu kandıran, onu bunu dolandıran sensin. Üçkağıtçının önde gideni, bayrak tutanı sensin. Evet arkadaşlar. Bakın yağmur yağıyor şu anda. Bilmiyorum görünüyor mu? Görünüyordur. Yağmurun altında çekim yapıyorum bakın. Evet. Video çeken kardeşime soruyorum. Yağmur yağıyor mu kardeşim?
Yağıyor, yağıyor.
Görünüyor mu? Görünüyor evet.
Evet.
Görünmüyor diyen yalan konuşuyor. Yağıyor zaten. <laughs> Espri de yapıyorum bu arada. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bu Emin Şahbaz denen karakter sizin yanına bizim arkadaşımız gitmek istiyor. Aramış ve arkadaşımızdan dinleyelim. Bakın Emin Şahbaz'ı arıyor. Çubuk almak için parasını gönderiyor ve parasını gönderdiği halde çubuğu gelmiyor. Gerisini kardeşimiz anlasın. Anlat kardeşim.
Emin Şahbazoğlu
Yüksek sesle konuş.
Emin Şahbazoğlu denen karaktersizle görüştüm. Aradım, çubuk için anlaştık. Fiyatta anlaştık. Hesabına parayı yolladım. Abi eğitim nasıl olacak dedi. Benim videolarımı YouTube'da izlersin öyle dedi. Hesabına parayı yolladım ama çubuğumu göndermedi. Böyle bir karaktersiz kandırdı bizi. Daha çok kişi, birkaç arkadaşlarla da konuştum. Çok kişi böyle kandırmış arkadaş. Paralarını almış, çubuklarını göndermemiş.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için arazideyiz. Arkadaşımız geldi. Evet, ben her videoda söylediğim gibi arkadaşlara yanıma kadar gelin. Size bizzat arazide eğitim vereyim diyorum. Çubuk kullanmak bir sanattır. Çubuk kullanmak saz çalmaya benzer, araba kullanmaya benzer gibi bazı benzetmeler yapıyorum. Evet, arkadaşımız bizzat yanımıza kadar geldi.
İyi günler. İyi günler.
Şimdi arkadaşımız, ben şunu dile getireyim. Arkadaşımız bu Emin Şahbaz denen vicdan yoksunu şahsın mağdurlarından.
Emin Şahbaz mağdurlarından biriyim. Ben de defileye merak eden bir vatandaşım. Bu vatandaştan biz çubuk istedik. Adam bize çubuğu değil parasını istiyor ilk önce. Parasını yollamamıza rağmen ne telefonlarımıza bakıyor ne cevap veriyor. Bu adama inanmayın. Mağdurlarından biriyiz. Buyurun. Murat Gül abinin her şeyi gerçek burada. Elimizde görülüyor. Bu adama itibar etmeyiniz. Bu adam size arazide eğitim verecek deyip çağırmıyor bile.
Evet.
Çağırmıyor bile. Lütfen dikkatli olun. Bu adamdan uzak durun.
Arkadaş bakın. Arkadaş kaç kilometre daha yoldan geldi. Arkadaşlar bu gerçekten bu iş bakın kul hakkıdır. Buradan tekrar ediyorum. Bu iş kul hakkıdır arkadaşlar. Şimdi bu bazı Emin Şahbaz zihniyeti
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz hepiniz. İzleyen beğenen herkese şimdiden teşekkürler. Videolara like atın arkadaşlar. İstediğiniz platformda her yerde paylaşabilirsiniz, beğenebilirsiniz. İndirip benim videolarımı yayınlayabilirsiniz. Serbesttir arkadaşlar, sıkıntı yok kendi kanalınızda. Şimdi arkadaşlar değerli arayacağız. Alan burası. Şöyle bir göstereyim size. Buğdaylar kesildi artık eski yerleşim yerlerine. Eski insanların bundan 1000 sene, 2000 sene, 3000 sene önce veya 500 sene öncesine kadar olan malzemeleri burada altın, gümüş, bronz şeklinde arayacağız. Bu sefer işimi garanti aldım. Bundan sonra bu dedektörle takılacağız. Diğer pinpointer'ı evde attım. Pinpointer çünkü iyi olmuyor arkadaşlar. Şimdi burada bir araştırma yapacağım. Bakalım alan taramamız bu arada yeni modelimiz.
Güç destekli, 9 volt güç destekli. Mineral ve demire gitmeme özelliklidir. Haznesine malzemeleri koyuyorsunuz. Aramak istediğiniz malzemeleri kafanıza göre arama yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu an fiyatı 500 TL'dir. Yurt dışı kargoyla yolluyorum. İsteyen arkadaşlara ödemesini yapıyorlar. Adını, soyadını, adresini, telefonunu veriyor bana. Yurt dışı kargoyla hemen gönderiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi lafı fazla uzatmadan germanyum metalindendir. Yeni alan taramamızla şöyle bir güzel araştırma yapalım. Bir şeyler tespit edersem de sizlere bir göstereyim. Hava da çok sıcak bu arada arkadaşlar. Kafamızda dalgın. Ya Allah bismillah diyelim, açalım. Ve başlayalım. Şöyle rastgele gideceğim bakalım. Bizi ne bulduracak? Gelir gelmez sizin gözünüzün önünde aramaya başladım. Bakalım arkadaşlar alan taramamız bizi nereye götürecek? Rastgele şu an gidiyorum. Alan tarama alan arkadaşlara yanında civa hediyemiz var. Özel saf civa gönderiyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, şu an bir yönlendi. Bakalım. Şu an alan taramanın bana gösterdiği yere doğru gidiyorum arkadaşlar. Şu an düz devam ediyorum. Ağaç dallarından geçebilirsem. Şimdi bir sağ yaptı. Bir daha bir sağ yaptı. Bir sol yaptı. Evet, sıcağı çıkardı bize gene. Bakalım bakalım. Bayağı da bir sol yaptık. Sol yaptık. Bir daha bir sağ yaptık. Muhtemelen çubuğun hareketlerine bakarsak yakınlarda bir yerde bir şeyler var. Şu an eleyerek gidiyoruz. Mineral olsun, demir olsun. Farklı metalleri eleyerek gidiyoruz. Şu an değerli arıyoruz arkadaşlar. En kötü ihtimal kurşun bulabiliriz. O da değerli metal zaten. Renkli metal biliyorsunuz. Bakalım. Sol yaptı. Sağ yaptı. Şu an bakın zikzaklar çoğaldı. Burada bir kazılmış yer var ama. Evet, şu an daha önceden bayağı bir zaman önceden kazılmış burası arkadaşlar. Acaba bir önceden başka birisinin çıkardığı, çıkarmadığı bir şeylerim var ya da başka bir şey mi bilmiyorum. Bir bakalım. Evet, şu an bu bölgede değerli sinyalimiz var. Hemen dedektör alıp geleyim. Fazla zaman kaybetmeyelim. Cihazımızı şöyle koyalım. Bu daha önce kazılan şu alanda, şu bölgelerde bir sinyal aldık. Bakalım ne bulacağız arkadaşlar. Kameram çalışıyor mu bir bakayım. Çalışıyor. Ne olur ne olmaz. Bu kadar sıcakta emek veriyoruz. Cihaz çubuk tanıtıyoruz. En azından kontrol edelim. Videomuz yarıda kalmasın.
Evet, kimsenin yaptığı yanına kalmıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bizi bazı çubukçular kötülüyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bizim alan taramalarının içine açıyorlar, bozuyorlar. Kendi kafalarına göre işte Emin Şahbaz dolandırıcı, Emin Şahbaz şöyle adam, Emin Şahbaz böyle adam falan fistan bir sürü yavşak insan bizle uğraştı. Ben de sinirlendim. Kafam attı. Şunu şöyle batayım oraya. Videoları falan sildim. Bu dördüncü silişim arkadaşlar. Bizim amacımız insanları dolandırmak, kandırmak olsa diğer şerefsizler gibi, bazı şerefsizler gibi videolarımızı silmemezlik yapmayız. O bize iftira atan, adımızı lekeleme çalan şerefsizler yıllardan beri bir tane videosunu silmiyor. Ben amacım insanları dolandırmak, kandırmak falan filan, çubuktan sanki çok para kazanıyormuşum gibi, sanki binlerce çubuk satıyormuşum gibi ayda bir tane iki tane çubuk anca isteyen olursa veriyorum. Kimseye zorla bir şey sattığım yok. Zaten bu iş benim mesleğim. Diğer soytarılar gibi sadece çubuk satma çubuğu amaçlı yaşayan birisi değilim. Kendim bu işlere koşturuyorum. Çubukları üretiyorum. Kendim bir şeyler geliştiriyorum. Onun haricinde cihazlarım, dedektörlerim, her şeyim var. Tek tabanca bu işlerle uğraşan birisiyim. Benim yalakalarım yok, soytarılarım yok. Diğer şerefsizler gibi değilim. Geçen misal yanıma yurt dışından bir arkadaş geldi. Kötüleme amaçlı söylemiyorum. Benden bir tane frekanslı alan tarama aldı. Bir tane de hazneli aldı. Şimdi bir tane de 400 euroluk çubuk almış. Ona bana emanet bıraktı sağ olsun. Çünkü o 400 euroluk çubuğu satan vatandaş bizim hakkımızda sağda solda Facebook'ta kıskanarak konuşmalar yapıyordu. O da vitamindeki, yumurtadaki vitaminken ben bu işleri yıllardan beri koşturan birisiyim. Onun çubuğunla da video yapacağız bugün. Yükleyeceğiz. Türk parasıyla oradan getirtmesi 3500 liraya falan mal oluyor. Şimdi bu ben 750 liraya frekanslı alan taramaya verdim arkadaşa. Bir tane de hazneli verdim. Mesela o krom bir tane çubuk almış tekli. 5000 lira güzel kaktırdılar bana, kazıkladılar falan, güzel siktiler falan dedi. Şimdi buradan ona da sesleneyim. Bana WhatsApp'tan 2 gündür yazıyorsun. İşte şöyle oluyor, böyle oluyor. Karımı sakladı, altını bulamadım, bileziği bulamadım. Arkadaşım bak tekrar söylüyorum. Belçika'dan benim yanıma gelen vatandaş. Önce alır almaz çubuğu zaten kimse kullanamaz. Önce bir adapte ol. Önce bir alış, testler yap. Karının, onun bunun, teyzenin sakladığı şeyler değil. Doğada kendin bir şeyler bulmaya çalış. Altında 500 milyarlık arabanla benim evime geldin. Ben sana ne dedim? Senin dedim altında dedim bu araba var. Yurt dışında da bayağı bir mal varlığım var. Dedim senin defineyle ne işin var? Hobi mobi olarak takılıyorum. Madem hobi olarak takılıyorsan güzelce kendini yetiştir kardeş. Ondan sonra bu işleri yap. Kendini yetiştirmeden öyle seninki hobi ise madem hobi olarak takıl, anladın mı? Ama bu işi bir de bizim gibi emek vererek gerçek bir şeyleri bulmak için uğraşan insanlar var. Bizim asıl hedefimiz onlara bir şey buldurmak. Fazla laga laga yapma. Milletten 5000 lira aldık, sikildik diyorsun. Oradan 400 euroya magnezyum çubuğu kaktırmışlar sana. Kendim benim evde test yaptım. Bir boşluğu bile bulamıyor. Değerliği bile bulamıyor. Buradan da fazla ağzını yüzünü eskitme WhatsApp'ta. Bir daha denk gelmeyelim. Evet. İyilik yaramıyor senin gibiler çünkü.
Şimdi arkadaşlar burada bir tespit yaptık. Cihazımızı açalım. Şu bölgede bir şeyler tespit yaptık ama bakalım ne var. Bir modları değiştirelim ya. <clears throat> Evet, cihazımız zaten bu bölgede bir sinyal yakalamıştı. Bir daha bir bakalım. Tekrardan bir inceden bir bakalım. Bir resetleyelim. Gene de bizi doğru bir noktaya getirdi. Evet, tam burada. Fazla derin olmayan bir metal var. Şimdi buraya daha önce kazan arkadaş muhtemelen sapma yaşamış. Hedef şurada arkadaşlar, şurada. Ama şuraya bayağı bir kazmış. Yalnız şuralarda da ufak tefek bir şeyler var. Cihaz ses veriyor ama tam net olarak bilmiyorum. Acaba doğal nabit altın falan mı var? Yoksa başka bir şey mi var? Evet arkadaşlar, tam burada bir malzeme var. Bir bakalım bakalım neymiş. Bir şeyler var burada. Bir metal tespiti yaptık. Bir bakalım bakalım. Çıkarmışız. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar. Hiç makine tutmaya gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi kocaman bir üzerinde Osmanlı tuğrası olan sapsarı sarayı yakaladık arkadaşlar. Bakın burada da yazılar var. Üstünde de güzel bir altın oksiti oluşmuş. Beyazımsı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tahminim burada grup para vardı. Bunun gibi belki 50 tane, 100 tane ya da daha çok. Arkadaşlar buradakileri topladılar gittiler. Burada son bir tane kalan da biz bulduk alan taramamızla. Yaklaşık arabanın olduğu yerden burası 200 metre 250 metre civarı var. Bulduğumuz malzeme bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur şu an. Evet. Gördüğünüz gibi bizim amacımız insanlara gerçekten değerli altın, gümüş, bronz falan buldurmak. Diğer soytarlar gibi, bizi kötüleme videosu yaptıran çubukçular gibi değiliz. Ben yıllardan beri bu işlerle uğraşan birisiyim. Kendimle koşturuyorum. Bu işten ekmek yiyen birisiyim. Böyle gördüğünüz gibi paramı kendim kazanıyorum. Sizlere de tavsiyem düzgünce kendinizi yetiştirin. Gerçekten güzel de bir alan tarama alın kendinize. Ama onunla hemen 2 günde zengin olacağım hayalleri kurmayın. Onunla bir adapte olun, öğrenin, huyunu suyunu öğrenin. İşte içeriklerini deneyin. Benim burada bu içerik işe yarıyor. Ama sizin orada yaramayabilir. Bir iki değişiklik yaparsınız. Tabii ben size yine tavsiye veririm. Ya içine şunu şunu koy değil de ayarlar bir şeyler yapacaksınız kafanıza göre. Bunun içindeki malzemeleri aldığınız zaman da direkt boşluk moduna geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koskocaman bir altın malzeme bulduk arkadaşlar. Toprakta da bayağı zamanla yıpranmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu iş bu kadar basit. Sizler de böyle bulabilirsiniz. Yeter ki gerçekten kaliteli. Gördüğünüz gibi sapsarı altınımız. Altın toprakta binlerce sene dursa da hiç oksitlenmez, kararmaz arkadaşlar. İçinde aşırı derecede gümüş, bakır falan olursa belki o zaman kararır ama saflık oranı yüksek olan altınlar, yani nereden baksanız boyutu 4 santimden geçik arkadaşlar. Kalınlığı da bayağı da ağır, bayağı da ağır. Neyse, çorba parası çıktı gene bizim. Allah'a şükür. Arkadaşlar ben şimdi videolara gene devam edeceğim. Şurada üst taraflara çıkacağım. Oralarda sizlere video yapacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoları beğenin arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Yanındaki zil var. Ona tıklayın. Tüm bildirimleri açın. Alan taramalar hoşunuza gidiyorsa da bu modelimiz yeni çıktı. Ben çok seviyorum. Sizlerin de kullanmanızı isterim. Tavsiye ederim. 500 liradan yolluyoruz. Bazı arkadaşlar arıyorlar. Bilgileri yok galiba. Daha önce ya da çubuk almamışlar. Kapıda ödeme falan isteyenler oluyor. Bizde kapıda ödeme sistemi yok. Diğer çubukçulardan hiçbirisinde de yok. Bu işin raconu çubukçuya paranı gönderirsin. Adını, soyadını, adresini verirsin. Sana çubuklar birkaç gün içinde gönderilir. Ya da adam hazırlayıp göndereceğim der. 3-4 gün 5 gün bekle der. Ona göre sana haber bilgi verir. Bu şekilde arkadaşlar. Ben güvenmiyorum. Kapıda ödemeli istiyorum falan diyen olursa da o bizde yok. Onu başka bir yere bakabilirler.
Ben yaklaşık 2,5-3 senedir insanlara çubuk veriyorum. İsteyenlere gönderiyorum. Ayda 1-2 tane zaten anca oluyor. Gördüğünüz gibi ben zaten paramı arazide bir şeyler bularak kazanan birisiyim. Dedektörle, görüntüleme cihazıyla, çubuklarla ben bu işi yıllardan beri koşturan birisiyim. Fazla bir şeyde gözüm yok. Allah nasibimizde ne verdiyse onu arıyoruz arkadaşlar. Sizler de öyle olun. Açgözlülük yapmayın. Birbirinize düşmeyin. Kaçak kazılardan uzak durun. Dikkatli olun arkadaşlar. Alan tarama çubuk almak istiyorsanız da videodaki telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinize rastgele diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.